Evet. Merhaba arkadaşlar.
Arabam mı bozuldu?
Arabanız mı bozuldu?
Senin araban bozuldu.
Benim arabam bozuldu. Bu benim arabam bozuldu. Tamir edebilecek misin acaba? Tamirci misiniz siz?
Tamirci.
Bir saniye, tamir kıyafetlerinizi giydirelim ama.
Merhaba, benim arabam bozuldu.
Neden?
Yolda kaldım, bilmiyorum tamirci hanım. Bir bakar mısınız arabamın nesi varmış?
Arabanın şeyi kırılmış.
Neyi?
Burası.
Orası mı kırılmış? Aa, kim biri bana çarpmış olmalı.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Tamir edebilir misiniz?
Şey. Ne lazımdı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Doğa Nil'in teyzesinin arabası bozulmuş. Doğa Nil de teyzesinin arabasını tamir edecek. Bir yandan benzini de dolduralım isterseniz, değil mi?
Evet, oldu.
Benzini de bitmiş. Önce tamir et Doğa Nil arabayı. Evet. Oluyor mu? Motor mu bu? Ha? Teyzesi mutsuz musun?
Çok mutsuzum.
Araban çok mu kötü oldu?
Arabamı çarpmış.
Aa, hadi gel. O sırada arabanın içini bize göster sen de Doğa Nil burayı tamir ederken. Hadi teyzeyle arabanın içine gidelim. Evet, teyzenin arabası gerçekten çok kötü olmuş. Hey, araban çok kötü olmuş.
Evet. Benim arabama ne olmuş? Tamir edebilir misin yani?
Evet.
Doğa Nil, tamir edebileceksin inşallah. Doğa Nil gördüğünüz üzere tamir. Doğa Nil, istersen testereyi de kullan, buyur.
Ay, tamam.
Evet. Evet, Doğa Nil arabayı tamir ediyor. Doğa Nil gel bir yandan benzin de koy istersen.
Bunu koyacağım.
Hadi bakalım şimdi arabaya benzin koyalım. Doğa Nil gel burada al. Benzin pompaları sabitmiş ama çıkartamıyormuşuz. Aa, harika. Hadi bakalım. Nereden konuyor? Evet, aç bakalım kapağı. Aç bakalım. Kapağı aç. Evet. Heh, koy bakalım şimdi. Şimdi kapat. Hadi anneciğim bir arabanın içine gir bak bakalım. Araba çalışmaya başlamış mı? Evet, bunu alalım. Buraya koyalım benzin pompasını. Hadi koş o taraftan gir arabanın içine. Koş bakalım. Evet, gir bakalım buradan. Ne oluyor? Çalıştır bakalım. Çalışmaya başlamış mı tamirci hanım?
Evet.
Ha?
Evet.
Harika. O zaman tamiriniz bitti mi? Lastikleri falan değiştirecek misiniz? Şimdi birazdan arabayı aynı zamanda yıkamaya da sokacağız. Bakın böyle pır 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 araba yıkanıyor, değil mi?
Lastiklerini değiştirmiş.
Ne?
Yıkamaya sokalım artık.
Hadi bakalım. Arabayı artık yıkamaya sokacakmışız.
Ama yık
Doğa Nil, ben çok merak ettim, bu çekmecelerde ne var? Aa, çekmecelerde de tamir aletleri var, bakar mısınız?
Gerçek mi?
<laughs> Hadi gel sor bakalım artık araban oldu mu?
Arabam oldu mu? Doğa Nil, gitmem gerekiyor.
Evet. Evet.
Çocukları okuldan almam gerekiyor. Çalıştırmayı deneyeyim mi? Tamam. Gaza basıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Peki.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor. Harika. Başarmışsın.
Evet.
Evet, gidebilirim. Sen de gelecek misin?
Teşekkür, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Doğa Nil.
Rica ederim.
İstersen beraber gezelim. Seni hediye olarak gezdirebilirim.
Hadi bakalım, Doğa Nil de gidiyormuş artık, arabaya binin. Hadi Doğa Nil'cim.
Evet, hadi biz gezmeye gidelim ve herkese bay bay diyelim.
<laughs> Hadi bay bay yapın bakalım. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay anneanne.
Bye bye.